Merhaba millet. Kadın Analist kanalına hoş geldiniz. Sinem Ünsal ve Ozan dizi setinde çıkan ilişki ve aşk söylentilerine yanıt verdi. Tüm detaylar videomuzda. Videomuza devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Dergi dünyasında son haftalarda dedikodu çarkı boş durmuyor. Başrollerini paylaştıkları yeni diziyle ekranlara bomba gibi dönüş yapan Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'nın set arkasında yakınlaştığı ve aralarında kısa sürede bir aşk başladığı iddiaları sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Hayranlar, ikilinin setteki enerjilerinden yola çıkarak romantik bir ilişkiye başladıkları sonucuna varsa da, ikili sonunda bir açıklama yaptı. Bu haberin tüm merak edilenlerini setten sızan fotoğraflar, kamera arkası olayları ve kamera arkası detaylarıyla derledik. Yeni sezonda yayınlanacak dram gerilim türündeki dizinin başrol oyuncuları Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba İlk bölüm fragmanlarının ardından izleyicilerden tam not aldı. Ama asıl dikkatimizi çeken, perde arkasında da oldukça dost canlısı görünmeleriydi. Özellikle Ozan Akbaba'nın Sinem Ünsal'ın saçını düzelttiği sahne sosyal medyada binlerce kez paylaşıldı. Hemen ardından bir hayran sayfası, sette bile sevgili gibi görünüyorlar, yorumuyla bir dizi fotoğraf paylaştı. İddiaların artması üzerine sessizliğini bozan Sinem Ünsal, setten ayrılırken muhabirlerin sorularını yanıtsız bırakmadı. Kameraların karşısına gülümseyerek geçen oyuncu, şu ifadeleri kullandı. Sette çok iyi anlaşıyoruz. Ozan çok değerli bir oyuncu, çok profesyonel. Setteki kimyamızın seyirciye de yansıdığını düşünüyorum. Ama bu kimyanın romantik bir şeye dönüştüğünü düşünmeyin. Bizi birleştiren tek şey işimize duyduğumuz saygı ve dostluğumuzdur. Sinem Ünsal'ın açıklamasının ardından sosyal medya ikiye bölündü. Kimileri bu yanıtı klasik inkar olarak değerlendirirken, kimileri de mesleki dostluk vurgusunu destekledi. Ancak bu iddiaların gerçeği tam olarak yansıtmadığını iddia edenler var. İsminin açıklanmasını istemeyen bir yapım yetkilisi, Sinem Hanım ile Ozan Bey sette sürekli birlikteler. Sahne aralarında birlikte vakit geçiriyorlar. Yemek saatlerinde bile birlikte oturuyorlar.
Diyelim ki arkadaş. Ama ne kadar yakınlar bilmiyorum, dedi. Bu sözler söylentileri daha da körükledi. Özellikle son haftalarda. İkilinin sosyal medya paylaşımlarında benzer arka planları kullanması, birlikte vakit geçirdiklerinin bir başka işareti olarak yorumlandı. Çekimlerin yoğun geçtiği günlerden birinde basının karşısına çıkan Ozan Akbaba da aşk söylentilerine karşı net bir tavır takındı. Akbaba kameralara şöyle konuştu. Sinem'le harika bir ilişkimiz var. Kameraların önünde başarılı olmak da bu işin bir parçası. Aşk haberleri gerçek dışıdır. Biz sadece işimize odaklanıyoruz. Bu tarz dedikodular yerine dizinin başarısından bahsetmek daha doğru olur. İkilinin yalanladığı bu söylentilere rağmen özellikle genç hayranlar ikilinin birlikte olmasını dileyerek sosyal medyada.